Bu adam bir milyoner ama internetten ne zaman yemek sipariş etse kuryeye asla bahşiş vermez ya da 5 yıldızlı bir puan vermez. Kurye yavaş yavaş bu davranışından sıkıldı ve yemeği kapının dışına bırakmaya başladı. Bu da milyonerin eğilip yemeği kendisinin almasını gerektiriyordu. Gerçek şu ki ayak bileğinde bir izleme monitörü taşıyor ve villasının dışına çıkmasına izin verilmiyor. Yakın zamanda şirketi bir içeriden bilgi ticareti davasına karışmış ve 14 ay ev hapsine mahkum edilmişti. Neyse ki villası lükslerle dolu. Bu yüzden günlük hayatı sıkıcı değil. Boş zamanlarında içeride golf oynar ve 3 boyutlu bir simülatörde araba kullanır. Temelde hayatı yolunda gidiyordu. Ancak bir gün haberlerde şiddetli bir kar fırtınasının geldiği ve çoğu dağ yolunun zaten kapalı olduğu bildirildi. Tam rahatlamışken ayak bileğindeki monitör ışığının aniden söndüğünü fark etti. O anda polisten bir telefon aldı. Fırtına nedeniyle izleme sisteminin çöktüğünü ve takip cihazının sabah 7'ye kadar çalışmayacağını bildirdiler. Polis onu villadan ayrılmaması konusunda kesinlikle uyardı ve ertesi sabah bir kontrol yapılacağını söyledi. Milyoner sakince kabul etti ama içten içe çok mutluydu. Hızla Lamborghini'sine atladı ve biraz özgürlüğün tadını çıkarmak için heyecanla dağ yollarına çıktı. Coşkuyla araba sürerken aniden önünde bir aslan belirdi. Ona çarpmamak için direksiyonu tam zamanında çevirdi. Nefesini toplarken arkasına baktı ama şimdi önünde duran bir gölge vardı.